Burada ne kadar lezzetli şey var. Ve güzel. Hazırız. Bakın şimdi bu düğmeye basacağım. Ve güzel bir oyuncak gelecek. Bende bu küçük Yoda var. Size selam söylüyor. Bu ödülünüz. Hadi başlayın.
Let's go!
Tamam, başlıyorum. Tamam. Siyah nerede? Peki onu nasıl çizeceğim? Hmm, kulaklar, gözler. Böyle çizeceğiz. Mutlaka elleri de çizelim. Çok güzel. Ve şimdi yeşile ihtiyacım var. Onunla yüzünü çizeceğim. Bu şekilde biraz beyaza boyayacağım ve biraz da pembe. Bu sadece bir sanat eseri. Çeviriyorum. Büyük anne. Ay tamam anladım, böyle iyi mi? Evet. Şimdi yüzünü yapacağım. Bence çok benziyor. Biraz boyamak kaldı. Ay ne kadar da sevimli Yodam oldu. Gözlerini de siyahla boyadım. Zaman doldu. Neler yaptığınızı gösterin. Bu benim Yodam, sevimli. Hayır. Bu ne? Bu da benim işim. Çok uğraştım. Vay be, sen kazandın. Yakala. Vay be, kazandığım için çok mutluyum. Ne kadar güzel. Uzaktan kumandayla harika. Düğmeye bastığımda kafasını çeviriyor ve gidiyor. Selam söylüyor. <laughs> Seni esir aldı. Nasıl da yumuşak bir spatula. <laughs> Bu ne bir şey? Pekala, seni yerine koymamız gerekiyor. İşte ödülünüz, uçan peri. Harika, bunu istiyorum. Ve zaman başladı. Başlıyorum.
All right.
Beyazla başlayacağım. Mavi bir elbise. Bacaklarında da pembe ayakkabılar ve tabii ki pembe saçlar. Harika, güzel eller. Ve perinin kanatlarını da unutmayalım. Sadece çevirmek kaldı. Harika bir şey oldu. Orada ne yaptın? Bakma. Ya onu nasıl çizebilirim? Buldum. Gözlerini ve yüzünün kenarlarını siyahla yapacağım. İşte ağız, burun. Yine de maviye çizeceğim. Ve yüzünü daire içine alacağım ve çevireceğim. Ne kadar güzel. Zaman doldu. Yaptığınızı gösterin. Şimdi mi? İşte benim surat. Ne kadar güzel. Ben kazandım mı? Hayır. Ya sen? Bu da benim pankekim. Ne kadar güzel değil mi? Hayır, hiçbiri güzel değil. Ya bence çok tatlı. Ay, ama bir fikrim var. Bak ne kadar güzel oldu. Büyük anne baksana. Ay tamam. Alın, bu sefer birlikte kazandınız. Ay ne kadar güzel. Ne kadar havalı bir uçan peri. Hadi oynayalım.
Kızlar, şu sevimli ördeğe bakın. O ödül olacak. Ay ne kadar tatlı bir şey. Otur burada ve zaman başladı. Vay be, onunla oynamak istiyorum. Ben turuncuyla başlayacağım. Ama hayır, siyahla yapacağım. Sonra da sarı ağız yapacağım. İşte böyle tersine çeviriyorum. Muhteşem resmen. Aa, beni korkuttun. İşime bakma. Tamam, öyleyse gagayı kırmızıya çevireceğim. O zaman her şeyi çizeceğim ve tabii ki ördek yavrusu sarı olacak. İşte çok güzel. Aa, ne kadar tatlı ama zamanınız bitti. Hadi bakalım. Ne kadar da tatlı oldu. Bende de minnoş.
What?
Bakalım. Hayır, seninki pek iyi değil. Vay be Enes, çok güzel olmuş. Al bakalım, sen kazandın. Ne kadar tatlı. Yakışıklı şey, çok tatlı. Hadi onu suya bırakalım. Bırak yüzsün biraz. Ay çok tatlı. Sevdin mi suyu? Oy seni yerim ben. Bence onunla sürekli oynayabilirim. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Al bir tane. Ay şuna bak. Merhaba, bu da benim. Sizi nasıl kandırdım ama. Pika pika. Aa, çok tatlı Pikachu. Benim olacak. Ama zaman başladı. Hadi bakalım.
Hmm.
Tamam, ben siyah alacağım. Gözler, kulaklar, vücudu. Siyah bir taslak yapmak ve her şeyi sarıya boyayacağım. Ve şimdi sarı tamam. Güzel olacağını hissediyorum. Hadi değişelim. Hadi. Sadece sarıyla boyamak kaldı ve çevirmek tabii ki. İşte böyle Pikachu oldu. Tamam, birazcık böyle ve çeviriyorum. Hadi gösterelim. İşte bu. Hey büyük anne, uyan artık. Aa, ne oldu, uyuya mı kalmışım? Zaman bitmiş, gösterin. İşte benimki güzel mi? Evet, güzel olmuş. Ve işte benim tatlım. Hayır, tatlı falan değil. Britney kazandı. Al bakalım, tebrikler. Ay ne kadar güzel, çok yumuşak. Hayır, oynama onunla. Sadece ben oynayacağım. Ay burnuna bak. Angry Birds'ten bir ödül. Bu sizin ödülünüz olacak. Ayrıca kesiliyor çünkü bu bir pasta. Angry Birds'ten gökkuşağı pastası. Zaman başladı. Tamam, hazırız.
Bunu daha çabuk yapacağım. Hayır, ben yapacağım. Ben kazanacağım bu pastayı. Hayır, yok öyle bir şey. Ben kazanacağım. Öyleyse bir kontür çizelim gözler. Güzel olması için daha fazla kırmızıya ihtiyacım var. Ben gayet iyiyim. Ha, bakacağız. Güzel bir kuş yapacağım. Ay ne kadar benziyor ve çok komik oldu. Beyaz, şimdi kırmızı ve tabii ki sarı da ekleyeceğiz. Şimdi çevirebiliriz. Gözlerini dikkatlice çevireceğim. Evet, hazır olmuş. O zaman bitti. Tamam, göstermeye hazırım. Baksanıza müthiş olmuş. Ya benimkini görmedin hala, baksana. Ay ne kadar özensiz olmuş. Ah evet, bu çok güzel. Kazanan sensin. Harika, müthiş. Ne kadar lezzetli. Ve çok güzel görünüyor. Ben de onu deneyeceğim sanırım. Aha, hey. Ay ama pardon, çok lezzetliymiş. Bu inanılmaz bir şey. Lezzetli ama dokunma ona, ben yiyeceğim. Bu bana yeterdi. Kırmızı boyanın tadı nasıl acaba? Bırak Annie denesin. Hey, alnına mavi al. Tamam, görürsün sen. Kızlar, kesin şunu. Bende böyle büyük bir ödül var. Dinozor. Aa bak. Zaman başladı. Hadi bakalım. Tamam, evet. Pekala, savaşa hazır mısın? Dayan sen. Bu şekilde siyahla başlayacağım. Onu daha ilginç hale getireceğim. Gözleri ve ağzı şimdi unutmayalım. Mavi gözler ve tabii ki pembe. Ay ne kadar tatlı dinozor oldu. İşte senin de boynuna. Ya seni görürsün sen. Hayır, bana dokunma. <laughs> E, zaman gidiyor.
Okay.
Tamam, haklısınız. İşimizi yapmalıyız. Dikkatlice mavi ve pembeyle boyayacağım. Tüm boşlukları ve delikleri boyayacağım. Şimdi çeviriyoruz. Çok tatlı. Bende daha güzel oldu ama biraz tuhaf. Zaman doldu. Hadi üç deyince. Bir, iki, üç. Benimki çok tatlı. Hayır, hiç de değil. Ya seninki? Benimki çok güzel. Aa, aynen. Bu senin şeker dinozorun. Aferin. Çok sevindim. Şimdi hepsini yiyeceğim. Hemen üç şeker alacağım. Ambalajları gitsin. Evet, ne kadar lezzetli. Lezzetli şekerlere bayılırım. İster misin? İsterim.
Çok lezzetli tatlı şekerler aldık. Vay canına, burası neresi? Yeni meydan okuma mı? Şimdi öğreneceğiz. Vay be, bu herkesin en sevdiği ve en sevdiği kola şişesi. En ne kadar şanslı. Ah, denemek için sabırsızlanıyorum. Bu benim en sevdiğim içecek. Evet, bir şişe kesin yeterli olmayacak. Ne kadar lezzetli. Oh, bu garip his de ne? Ah, ben de öyle düşünmüştüm. Özür dilerim Mary. Ama kendimi tutamıyorum. Evet, bu yüzden bu şişede dursam iyi olur. Tamam, bir daha olmayacak. Çabuk yemeğini aç. Vay be, Mary de kola aldı. Ama o çok sıra dışı. Sanırım bu altın kola. İşte bu.
Okay.
Şimdi bu güzel altın şişenin neyi sakladığını göreceğiz. Vay canına, bu rengi görüyor musunuz? Bu kola gerçekten altından. Ah, bu şık içeceği denemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, inanılmaz bir tadı var. Evet, böyle bir içecek için bir servet vermeye hazırım. Ah, durun bir dakika, dilime ne oldu? O da altın artık. Harika ama tanrım. Midem gurulduyor. Üzgünüm en. Ama ben de kendimi tutamadım. Vay be, En'in yüzüne bak. Tüm altın içinde. Evet En, sen gerçek bir prensessin. Geriye kalan tek şey altından prensini beklemek. Açmaya hazır mısın? Hmm, orada ne var? <laughs> Vay canına, ne kadar şık ve iştah açıcı sushi. Hey, aslında bunlar benim sushi, dokunma ve onları paylaşmaya hiç niyetim yok. Pekala, önce deneyelim. Yavaşça. Acele etmiyoruz. Oh, ne kadar lezzetli. Evet, bir tanesinde kesinlikle duramam. En, senin kendi yemeğin var. En lezzetli sushi'min tadını çıkarmama izin ver. Hmm, burada sos da var. Tam ihtiyacım olan şey. Hadi sen aç. Ee, bu ne? Bu salatalık mı cidden mi? Tamam, sanırım bir fikrim var. Buldum. Böyle bir görevle sadece gerçek bir bıçak ustası başa çıkabilir. Pekala, hadi bakalım. Kia! Buradaki işim bitti. Hey, sen iyi misin Mary? Bu arada salatalıklar cilt için çok faydalılar. Tamam, kendi yemeğimle ilgilenmem gerekiyor. Biraz pirinç alırız. Böyle yuvarlarız.
Ve işte bu harika sushi çıktı. Şimdi tadına bakabilirim. Hmm, bu gerçekten fena değil. Evet, sanırım hepsini son parçasına kadar yiyeceğim. Böyle güzel bir yemeğe yazık olmasın. <gasps> Vay be, ne güzel bir kılıç. Belki de geçmiş hayatımda ben bir samuraydım. Aa, ups. Üzgünüm Ann. Sanırım gücümü biraz hesaplamadım. Ama sen hala çok iyisin gerçekten. Aa, tamam, şimdi bir şeyler bulacağım. Üzülme. Al bakalım. Gördün mü? Saçın artık yenisi gibi. Yaşasın.
Yes!
Kahramanlarımızı yeni görevde ne bekliyor acaba? Görünüşe göre bu sefer Mary başlıyor. Vay be, şu muhteşem altın patlamış mısıra bir bakın. Evet, hem tadı hem de görünüşü ikisi de mükemmel resmen. Üzgünüm Ann ama Mary böyle lezzetli bir yemeği paylaşmayacak. Evet, sana ne düştüğünü görmelisin. Hmm, bu boş mu? Ama patlamış mısırın kendisi nerede? İçinde bir yerlerde olmalı. Gerçekten mi? Bu paketin bir sonu falan var mı? Ne kadar tuhaf. İçinde birkaç tane mısır taneleri var. Ama bu hiç patlamış mısır değil. En azından tadına bakabiliriz.
Hmm.
Hadi bir deneyelim. Ay, ne kadar sert. Evet, bu Annie'nin hayal ettiği türden bir şey değilmiş. Vay be, görünüşe göre Annie'nin harika bir fikri var. Onun planı ne? Vay canına, bir saç ütüsü yardımıyla mısır tanelerini ısıtabilir ve o patlamış mısır oldu. Nefis. En saç düzleştiricisine birkaç tane mısır tanesi koydu. Bakalım ne olacak? Vay be, bu bir çeşit sihire benziyor. İnanılmaz. Vay be, görünüşe göre Mary de Anne'in hayat hilesinden etkilendi. Kızlar değiş tokuş yapmaya karar verdi. Neden olmasın? Pekala, sayma zamanı mı? Ah, cidden mi? Tamam. İşte bu. Muhteşem bir altın pasta. Ne kadar büyük baksana. Hey, üzgünüm Ann ama bu sefer şans benim tarafımda. Aman tanrım, bu inanılmaz bir şey. Ve çok büyük ve aynı zamanda çok lezzetli bir pasta. Hmm, inanılmaz derecede lezzetliydi. Ben doydum galiba.
Hayır, şaka yapıyorum. Tabii ki hepsini yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Ah, tamamdır. Vay canına, burada ne kadar çok şeker var. Ben bununla başlayacağım. Müthiş çikolata. Çikolataya bayılırım ve tabii ki jelibon da kullanacağım. Çikolatadan, waffle'dan ve jelibon ayılardan müthiş bir sandviç yapabilirim. İşte bu. Ne kadar lezzetli görünüyor. Bir ısırık. Hmm, bu çok inanılmaz bir şey. Ağzında şu an çok farklı tatlar var ama hepsi inanılmaz. Ah, çok az şey kaldı. Hadi kızlar, uzatmayın, açın. Vay be, bu ne? Altın burger mi? Sanki tamamen altından yapılmış gibi. Böyle bir güzellik. Gerçi tadı da görünüşü de inanılmaz. Bu bir çeşit şaka mı? Buna sandviç bile diyemezsin. Görünüşe göre Mary'nin bir fikri var. Ne yapıyor acaba? Vay canına. Mary'nin çok sevimli küçük bir burgeri oldu. Şimdi tadı nasıl onu öğreneceğiz. Harika görünüyor sanki. Ee, pek hoş değil. Ama ne yapabilir ki? Mary saçmaladığı zaman ben gerçek lezzetli tadın tadını alacağım. Ne kadar büyük ve sulu bir burger. Deliriyorum resmen. Evet, tüm gün böyle bir burger yiyebilirsin. Ah, görünüşe göre bu altın burger Anne'in dişlerini de altın yapmış. Sadece böyle inanılmaz bir öğle yemeği için bu büyük bir ücret değil. Görünüşe göre Mary'nin mini burgerinden hala birkaç kırıntısı kalmış. Neden böyle lezzetli bir şey atsın ki? İşte böyle. Aferin kızlar. Hadi bir oyun oynayalım. Evet, ben kazandım. İlk ben açacağım. Vay canına, Baskin Robbins benim en sevdiğim dondurma. Bir kova dolusu, hepsi benim. Evet, bugün hayatımın en güzel günü. İlk kaşığı deniyoruz. Hmm, tadı resmen inanılmaz. Bu kovayı çabucak halledebilirim. En yemeğini aç. Tamam, şimdi göreceğiz. Vay canına, bu ne? Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama delicesine güzel görünüyor. Umarım en azından yenilebilir. Hmm, bu çok lezzetli. Görünüşe göre her iki kahraman da bu sefer çok şanslı. En enfes altın dondurmasının tadını çıkarıyor ve Mary en sevdiği Baskin Robbins'i yutuyor.
Hmm. İkisi de çok mutlu. Ama gerçek şu ki Mary'nin hala daha fazla dondurması var. Ve bu sefer arkadaşıyla paylaşmaya hazır. Ne kadar lezzetli.
Mm-hmm.